Anlıyoruz. Ama lütfen çocuklarımızın okula girişlerine yardımcı olalım. Çocukları bıraktıktan sonra o kapıda beklemeyelim. Evet, kapı önlerinde bekleyen velilerimiz. Lütfen kapı önlerinde beklemeyelim.
Birbirinizi mi çok özlediniz, okulu mu çok özlediniz merak ediyorum. Hazır mıyız okula? Evet, ses tonundan bayağı özlediğiniz belli oluyor. Tabii ki dokuz aylık bir aradan sonra bizler de okulu açmanın, sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz de sizi çok özledik. Hoş geldiniz diyoruz size. Tabii önümüzdeki süreçte okulumuzda yapacağımız bir iki uyacağımız kurallar var. Öncelikle kapıdan girdikten sonra mesafeye uymak. Anne ve babalarınızı okulun kapısında beklememeleri gerektiğini evde siz anlatırsınız. Burada biz anlatamadık. Bu bugünkü ödeviniz. Anne ve babalar da herkes sabaha sizi bıraktıktan sonra okulun kapısında beklememeleri gerektiğini anlatacaksınız.
İçeride işaretlere uyduğunuz sürece hiçbir sıkıntı yok. Birinci sınıflar ve ana sınıfları üç haftadır okulumuza geliyorlar. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Demek ki maskemize, mesafemize ve temizlik kurallarına uyduğumuz zaman biz okulumuzu bu sene hiçbir akamete uğratmadan eğitim öğretim yılını tamamlayacağız diyorum. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. İnşallah kalıcı bir eğitim öğretim olur. Ben bu süreçte emeğe geçen bütün öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılımız üçüncü ve dördüncü sınıflarımıza hayırlı olsun diyorum. Kazasız belasız, sağlık sıhhat içerisinde eğitim öğretim yılımızı tamamlamayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. İstiklal Marşı için. Rahat.
Maske mesafe kuralına uygun olarak teması kesmek için üçüncü ve dördüncü sınıflarımızın ders başlangıç ve bitiş saatleri, teneffüs başlangıç ve bitiş saatleri farklı. Her grubumuz farklı saatte teneffüse çıkacak. Teneffüste bulunan gruptaki öğrencilerimiz teneffüslerini yaparken aynı anda sınıfımızda diğer grubun dersi olacak. Sizlerden diğer arkadaşlarınızın da ders yaptığını unutmadan daha hassas davranmanızı bekliyoruz. Ve ilk dersinizde öğretmenleriniz size bizi uzun süre okulumuzdan mahrum bırakan bu hastalıkla baş etmek için özellikle hepinizin bildiği şu maske, mesafe, temizlik kuralına ve okulumuzda bu yönde alınan tedbirlere uyma konusunda ilk dersimiz bu olsun lütfen.
Evet, hepinize ben iyi dersler diliyorum. Okulu, arkadaşları, öğretmenlerinizi özlediğinizi, hasretinizin büyük olduğunu biliyoruz ama bunu dokunmadan, sarılmadan, bakışlarla çözeceğiz. Yoksa yine okulumuz kapanır. Evet, buna dikkat ediyoruz. Hepinize iyi dersler. Evet, okul marşımızla acele etmeden sırayla sınıflarımıza geçiyoruz. Tolga biraz ses.
Sakarya topraklarında yeşeren tohumlarız. Neşeli coşkulu mutlu yarınlara hazırız. Sakarya topraklarında yeşeren tohumlarız. Neşeli coşkulu mutlu yarınlara hazırız. Atatürk İlkokulu'nda parlayan yıldızlarız. Öğretmen birlikte, birlikte bir takımız. Atatürk İlkokulu'nda parlayan yıldızlarız. Öğretmen birlikte, birlikte bir takımız. Çok yaşa Atatürk İlkokulu, adımızı dilimizin armağanıdır. Çok yaşa Atatürk İlkokulu, adımızı dilimizin armağanıdır.
Çocuklarla biz o hasreti giderdik ama çocuklarım, okulu çok özlediğinizi biliyorum, değil mi? Gözlerinizden o ışığı da görüyorum. Ben de sizleri çok özledim. Evet, ekrandan birbirimizi hep gördük, özlemimizi giderdik. Ee, beraber vakit geçirdik ama yüz yüze çok farklı oluyor her şey. Ee, hep beraber bu süreci güzel bir şekilde geçireceğiz. Ben gözlerinizdeki o canlı mutluluğu görüyorum. Hatta diyorlar ki, değil mi? Diyorsunuz ki çok çok erken uyandık, olabildiğinden daha erken uyandık. Heyecandan uyuyamadık. Ben de aynı hisleri paylaşıyorum sizinle. Sizleri çok özledim gerçekten. İyi ki varsınız çocuklarım. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Bundan sonraki her şey e, dikkat ettiğimiz sürece sıkıntısız bir şekilde süreci atlatacağız sizlerle beraber. Şimdi açalım bakalım kitaplarımızı. Hemen dersimize başlayalım.